Deniz kızı Umay. Zıp zıp zıplıyor. Susuz mu kaldın? Susuz balıklar böyle zıplar Umay'cığım.
Evet, susuz kaldım.
Hemen su getirip üstüne dökelim o zaman.
Evet. <laughs>
Umay, sen kırmızı balık mısın?
Evet, kırmızı benim. Kırmızı balık. Kırmızı oldum.
Kırmızı balık, kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, oltasını atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. <laughs> Kaçamadın kırmızı balık kaç kaç kaç.
<laughs>
Evet, Umay balık kızı oldu ya da deniz kızı. Hangisi Umay'cığım?
Deniz kızı.
Sen deniz kızı mısın, balık kızı mısın?
Balık kızı.
Deniz kızı da balık kızı da ikisi de aynı.
<laughs> Hadi bir daha sonra ben karşıya geç. Efendim anne?
Evet, Umay balık kız kostümünü giyiyor şimdi. Deniz kızı kostümü, balık kız kostümü. Evet, Umay Hanım giyiyor ama çok zorlu bir süreç. Çünkü yürüyemiyor, zıplamak zorunda kalıyor. Zıplayın Umay Hanım.
Tamam.
Evet, balık kızımız. <laughs> Eğlenceli. Ay, elim Umay'ın ağzına girdi.
Hayır, tamam.
<laughs> Ağrıdı mı? Özür dilerim, istemeden oldu. Balık kız.
Evet. <laughs> Teşekkürler.